Herkese selamlar. Bugün Ali ve John Cooper Works ile beraberiz. Size kısaca araçtan bahsedeceğiz. Öncelikle merhaba Ali.
Merhaba. Aracım 2009 model. John Cooper Works. Fabrikasyon 211 beygir çıkışlı bir araç. Aldığımda üstünde orijinal jantları vardı, John Cooper Works'un fabrikasyon jantları. Şu an pek resmi yok elimde. Bilenler <laughs> biliyordur bu jantları zaten.
John Cooper Works yazsa çıkar.
Evet. Evet. Ben OZ Racing Ultraleggera tercih ettim aracımda. 17 inç ebatında. 205 45 17 ebatında da lastik kullandım. Konfor açısından daha rahat ettiriyor 40 yanağa göre. Harici aracımdan Michelin Pilot Sport 4 lastiklerim var. Bayağı keyifli, tatlı bir araç. Dışında karbon detaylar var. Ben hiç krom aksam sevmediğim için aracın dışında hepsini siyah kaplattım piyano black olarak. Aracım siyah ve kırmızı kombinasyonu göstermekte şu anda. Dışında pek anlatacağım bir şey kalmadı galiba. Blackline far stoplarımız var yine siyah detaylı. Yavaş yavaş işine ve sürüşüne geçebiliriz.
Evet, şimdi aracın içindeyiz. Dejavu yaşıyoruz dünden beri.
Evet, bu ikinci çekimimiz. <laughs> Bir video denedik. Biraz karanlık olmuş.
Biraz değil, direkt ya.
Evet, gözükmüyoruz. Başarılı bu konuda EBC. Reklam yapıyormuş gibi olmayalım da şimdi.
Sponsorluk.
<laughs> Aynen, keşke <laughs>
Kanalın ilk sponsorluğu.
bir sponsorluk alırsa güzel olur.
Tabii.
Bir disk balık. <laughs>
Abi bunlar eskidi de yenisini.
Aynen.
V6 mı ya?
Büyük ihtimalle 45. yılda.
5. yıl. Şimdi araç John Cooper Works ama orijinal bir John Cooper Works değil tabii ki de.
Aracımız stok değil.
Ufak tefek eklemeler yapmışsın. Kısaca onlardan bahsedersen güzel olur. Liste uzun çünkü hepsi sığmayabilir, aklında olmayabilir.
Evet, unutmuş olabiliriz. Ekleriz listeyi, açıklamaya problem olmaz benim için. Aracımızda ekstra AEM'in bu araç için geliştirdiği hava filtre kitimiz var. Ekstra 11,5 litre herhalde, tam ölçüsünü bilmiyorum. Intercooler'ımız var. Onun haricinde Forge'un down sesli valfi var aracımızda.
İnşallah gelmiştir o ses.
Yine Forge markanın silikon ara boruları var basıncı kaçırmaması için.
Motordan girmişken motor içi stok.
Motor şimdi stok.
Sadece dıştan ekleme var.
Sadece Stage 2 Plus yazımız var. Infinity Performans'ın yapmış olduğu. Yani güncellettim en son. Yeni bir yazılımlı aracıma. Yani şu an tam veri veremiyorum ama internetten vesaire baktığım bilgilere göre 270 beygir 400 Nm'de tork olması lazım şu anda araçta. Yola ne kadar aktarır onu bilemem tabii ki de, aracın ömrüne, kullanımına gayet bağlı olduğu için. Egzoz çok ses yapabilir burada.
Burada fena yankı yapıyor.
Evet, burada egzoz olmayan araba bile ses çıkarıyor. Biz Popbank yazılımını yaptık. Buraya çıktık. <laughs> Samet abi dedi ki gazı bir bıraksana. <laughs> Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bir anda evet.
Arabadan bir patlıyor ama etrafta 5 patlıyor.
Aynen öyle. Çatır çutur vam güm gittik o gün de. Maalesef Popbank araca zararlı olduğu için biz de iptal etmek zorunda kaldık.
Aracın yürüyeninde ne gibi değişiklikler yaptın?
Dışarıda da anlattığım gibi aracın dışında jant lastiğim var. Yeni almış olduğum. Onun haricinde ST'nin coilover'ları var. Yürüyene etki edecek olan parçalardan birisi yine AEM'in kule gergisi var aracın önünde. Onun haricinde yürüyende pek fazla bir şey yok. Zaten mini demek viraj demek. GP2 difüzörümüz var. Bence çok yakışıklı ve çok şık duran bir difüzör.
Çok güzel duruyor.
Şu an tam oturmuyor ama yine de güzel duruyor.
Aracın içine geldiğimizde içinde ne gibi değişiklikler yaptın?
İçinde aldığımda üstünde Alcantara bir direksiyonumuz vardı. Biraz deforme olmuştu. Ben onu yenilettirdim. Deri kullandım. Daha kullanışlı ve konforlu olduğu için. Ortasında işte kırmızı çizgiler ve yüzükle süsledim. Aracın içinde karbon el freni var detay olarak. Önceki sahibinden olan. Çok sevdiğim bir özellik olan short shift'im var. Bayağı kısa, tıkır tıkır.
Aynen.
Araçta Defi'nin yağ sıcaklık saati var. Bu araçta olmayan bir özellik. Özellikle koymuşlar yani bunu. Çünkü Mini'de göremiyorsunuz. Elektronik kadran olmadığı için. Ve yanında da benim sevdiğim basınç saati gelmiş. Araç basınç kısıp kısmadığını veya yürüyüp yürümediğini çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve buna göre kendiniz de yorum yapabiliyorsunuz. <laughs> Yazılımcıyla kavga etmenize gerek kalmıyor. <laughs> Gerçekten güzel bir saat. Yine aracın içinde güzel gözükmesi için kırmızı emniyet kemerleri kullandım. Harici yine Mini'nin konsepti siyah kırmızı dışındaki kombinasyonun içinde de devam ettirmeyi seviyor. İçinde anlatacaklarım şu anda bu kadar galiba. Hazır yol biraz boşladı.
Bir ufak.
Bir ufak.
Yol koşulları.
Bu virajı 140 ile 150 ile bu kadar rahat ilk defa dönüyorum ben. <laughs> O kadar değil mi?
Ya virajda hiç freni basmanıza gerek yok bu araçta.
Hiç hissettirmiyor bile.
Virajlarda sadece girerken kafayı düzgün soksanız araba sizi ip gibi, tabiri vardır, <laughs> götürüyor.
Aynen. Harbi ip gibi gidiyor.
<laughs> Evet, ip gibi gidiyor yani.
<laughs>
Viraj konusunda hiç korkmuyorum. Lastik ve yer kuru olduğu sürece bir problem olmuyor. Yer ıslakken denemeyin.
O biraz sıkıntılı.
<laughs> Çok kayıyor. Çok kayıyor gerçekten. Hiç erkekliğe gerek yok bu konuda.
Peki egzoz setup olarak ne var?
Aracımızda başta downpipe'ımız var. Markasını bilmiyorum. Kim yaptı onu da bilmiyorum. Önceki sahibinden vardı downpipe'ım. İlk aldığımda sadece sonda John Cooper Works'un orijinal kendi susturucusu vardı. Çok gürültülüydü. Bu şekil kapayıp gidemiyordum. Rahatsız olduğum için ve aldığım ilk gün ceza <laughs> yediğim için değiştirdim. Başta downpipe sona kadar düz, sonra da Varex'im var. Exhaust setup'ım bu şekilde.
Peki kullanıcı yorumu olarak bu aracı aldığından beri ne gibi yorumlayabilirsin bize?
Aldığım günden beri açıkçası aldığımda biraz harap durumdaydı. Yani harap dediğim işte frenleri bitik durumdaydı. Onun harici boyasında biraz eksiklikler vardı. Bu konuları düzelttim. Yağına suyuna dikkat ettim aracın. Yani sürekli kontrol ediyorum. Çünkü bu araçta yağ eksiltme oluyor genelde. Çoğunda var. O yok diyen yalan söylüyordur bence.
O motordan dolayı.
Motordan dolayı. Onlara dikkat ettikçe, kaliteli malzeme kullandıkça araç pek sizi üzmez. Yakıt ortalaması bence normal çünkü günümüzde 1.2 TSI motorlu Fabia'lar vesaire 10 litre yaktığına göre bu araçta şu an bakalım 12.
Bu da normal. Ki gazlamalı, karma kullanım, şehir içi.
Evet, gazlamalı, karma kullanım, şehir içi kullanımda böyle ama şehirler arası 6,5-7 litreleri rahatlıkla görebileceğiniz bir araç. Tek depo kullanımında 500 km yaklaşık yol yapar. Öyle memnunum ya.
Tam genç arabası.
Deposu da aynen 50 küsur litre. Deposu doldururken biraz üzüyor. <laughs> Dolmuyor bir türlü. Dıştan çok ikon ve şık göründüğü için bu aracı tercih ettim. Alma sebeplerinden birisi de daha önce yakın arkadaşımın da olması. Onun aracı otomatikti. Ben manuel tercih etmek istedim.
Delikanlı iş.
Yani delikanlı işi ve short shift beni çok cezbetti açıkçası.
Gerçekten keyifli vites atışları, düşürüşleri.
Ki sen de alışmışsın çat çat.
Evet. Alışınca yürürken güzel oluyor rollinglerde. <laughs> Aracı aldım. İlk hafta EBC firmasını çok önerdiler Mini Cooper'da. Ben de EBC, <laughs> sizi kırmızı şeyle gösterelim hemen. EBC'den delikli hava kanallı diskler ve Green Stuff olmak üzere 4 tane balta aldım. Arkalara disk almaya gerek duymadım. Çünkü arka disklerim iyi durumdaydı. O yüzden sadece önleri değişmekle yetindim ve fren performansı şu an mutlu.
Aynen.
Beni mutlu ediyor yani.
Kamu spotu vereyim. Gittiği kadar durması da önemli.
Evet. En önemli modifiyelerden biri bence fren.
Yoksa sıkıntı.
Aracın gittiği kadar durması lazım. Piyasada çok böyle patlamış mini vardır. Bence frenden patlamıştır. İstanbul'da <laughs> gördüğümüz araçlar oldu. <laughs>
Dilimizin döndüğünce anlatacaklarımız bu kadar diyelim.
Aracı anlatmaya çalıştık. İnşallah doğru düzgün aracı anlatabilmişizdir. Sizin de hoşunuza gitmiştir. <laughs>
Elimizden gelen bu şu anlık, zamanla alışırız diye umuyoruz.
Evet. Evet.
Uzun zamandır ben YouTube'a içerik atmıyordum.
Çünkü evet. Ben de ilk YouTube videom.
Sen?
Yani aslında kasılmaya gerek yok ama insan kamera karşısına geçince alışma dönemi oluyor.
Tabii bir alışma dönemi lazım.
Bizim de alışma dönemimiz. <laughs> Sürçülisan ettiysek affola. <laughs>
Abi, yani önümüzdeki araçlarda belki olur yani, olabilir, neden olmasın.
Evet. İnşallah güzel günler görürüz.
Herkese teşekkürler şimdiden izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Bu arada aracın sayfası var.
Görüşmek üzere.
İsterseniz ne yapıldığını görmek isterseniz. Ben şuraya ekliyorum tam Ali'nin göğsüne doğru.
Evet. Egemen'in bence Instagram sayfalarını da takip etmelisiniz. Çok güzel fotoğraflar ve içerikleri var.
Sağ olun.
Bu işi gerçekten kaliteyle yapıyor.
Teşekkürler. Şu aralar Instagram'dayım.
Evet, bu aralar Instagram'a yoğunluk verdi.
YouTube'a başlıyoruz tekrardan.
Gerçekten takip etmenizi öneriyorum şiddetle. <laughs> Evet.
Onu da buraya.
Aracın introsunu vesaire zaten detaylı resimlerini görürsünüz.
Aynen.
Aracı beğendiyseniz lütfen Egemen'i desteklemek istiyorsanız beğenin ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Aynen. Ve görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz ilerideki videolarda.
Sanayi trafiği başlasın. <laughs>